Şimdi tanıtılmış tool'ları joblarda ister ayrı ayrı kullan, isterse bir jobda tek tool kullan, istersen farklı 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 joblarda farklı farklı tool'lar kullanabilirsin. Nasıl yapıyoruz? İlk önce mevcut burada görmüş olduğunuz tool 3 kullanmış. Biz bu istasyonda tool 2 kullanmak için ilk önce tool 2 kullanmak için şu shift'e basıyoruz. Sonra tool koordinata basıyoruz. Biz 2 kullanacağımız için 2'ye geldik. 2'yi seçtik. Sonra bir şey yapmamıza gerek yok. Job, select, job, job yaptık. 2. Mevcut olan ya bunları tek tek siliyoruz ya da Hayır, modify enter yapıyoruz.
Shift enter.
Shift değil. Modify enter yapıp değiştiriyoruz. Bak mesela bunlar 3'tü. Şimdi 2'ye aldığımız için modify enter, bak. Hata verdi. Çünkü servona basmadığım için. Bastım. Modify enter. Bak 2 oldu.
Evet.
Bak bu 3 mesela. Modify enter 2 oldu. Bu 3. Bakalım şu 3 ne yapıyor Zafer abi? Tut böyle. Ben bunu modify enter yaptıktan sonra ne yapacak ona bakalım. Tamam mı? Döndü 2'ye bak. Burası 2'ye döndü. Bu kadar. Kapat videoyu.